Şimdi bu havuza Allah sevgisini koyduğun zaman mülk sevgisi oradan çıkar. Senin yine mülklerin, evin, araban, her şeyin olabilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Hatta öteleyeyim, üstüne gideyim. Dünya mülkleri, dünya metaı, dünya nimetleri önce Müslümanlar içindir. Kafirler için değil. Kafirler her gün Allah'a küfrediyor. Müslümanlara paralarıyla hava atıyorlar. Müslümanlar her gün Allah'a secde ediyor, şükrediyor. Ve cahil Müslümanlar onlara şöyle diyor. Dünya serveti edinmeyin. Zengin olmayın. Gerek yok. Hayır hayır. Mülk, mülkün sahibi olma, zengin olma önce Müslümanlar içindir. Bunların hakkıdır. Ama ulema, Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerine baktığın zaman, alimlerin kitaplarına baktığın zaman diyorlar ki mülk elde duracak, yanda duracak, cepte duracak. Bu cebe girmeyecek. Arka cepte olacak, yan cepte olacak ama bu cebe girmeyecek. Bu cep sadece Allah'a verilmesi gereken bir cep kardeşler. Gönül, kalp. Buraya Allah'tan başka şeyleri koymazsan, masivayı dışarıya doğru atarsan Allah Teala Hazretleri buraya kendi sevgisini koyar. Muhabbetle, aşkla doldurur. Neden bu alimler hep sufi olma yoluna girmişler? Neden sadece ilim okumak, binlerce kitabı devirmek bunlara yetmemiş? Benim tasavvufa girmem lazım, sufilik yoluna girme, girmem lazım, Allah'a daha dünyadayken yaklaşmam gerekiyor demişler. Çünkü kalbi masivadan temizlemek çok çok zor bir iş. Yalnız başına yapılabilecek bir iş değil. Herkes tasavvufa girebilir. Herkes sufilik yoluna girebilir, zikir çekebilir, maneviyatı kuvvetlenebilir. Ama herkes şeyh olamaz. Herkes mürşid olamaz. Neye benzer? Her çocuk üniversiteye girebiliyor. yüz kişi sınava giriyor, ellisini üniversiteye alıyorlar. Üniversiteye giren her çocuk üniversitede hoca olabiliyor mu? Binde bir. Hoca olabilme binde bir. Çalışma nispetine bağlı olarak. Bin kişi üniversiteye giriyor, bin öğrenci, bir tanesi hoca olabiliyor. Tasavvuf yolu da bunun gibidir, tarikatlar da bunun gibidir. Binlerce insan gelir gider, kalbi muhabbetle dolar, Allah sevgisiyle mutmain olur. Allah'a yakınlaştığını hisseder, fark eder, hayatında da bu işaretleri görür. Fakat mürşid olamaz, şeyh olamaz, bir Allah dostu olamaz. Derviş olarak kalır.